Selamlar arkadaşlar. Konumuz singular and plural, yani tekil ve çoğul. Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de kelimeler ek alarak çoğul hale gelirler. Şimdi bunları beraber tek tek inceleyeceğiz. Ne demiştik? Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de isimler tekil ve çoğul olurlar. Öncelikle genel bir kural belirtelim. İngilizce'de çoğul genellikle S takısı ile yapılır. Yani kelimenin sonuna S takısı getirilerek çoğu kelimeyi çoğul hale getirebiliriz. Burada gördüğünüz üzere book, kitap, books, kitaplar olmuş. Temel kural üzerinden örneklere devam edelim. Temel kuralımız neydi? Kelimenin sonuna S takısı getiriyoruz. Şimdi beraber inceleyelim hemen. Book, books, pen, pens, car, cars, cat, cats, phone, phones. Gördüğünüz gibi kelimenin sonuna sadece bir S takısı getirerek çoğul hale getirdik. Kitap, kitaplar oldu. Kalem, kalemler oldu. Book, books, pen, pens. Bir diğer kuralımız ise S yerine E S gelen kelimeler. Bunları da şimdi beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir bus var. Tekil hali otobüs. Otobüsler yapacaksak ve sonunda S varsa, S varsa buses gördüğünüz gibi. Class, sonunda iki S var. Class, classes, E S geldi gördüğünüz gibi. Brush, brushes, watch, watches, box, boxes, potato, potatoes. Gördüğünüz gibi burada S H, C H, X gelen yerlerde de E S takısı getiriyoruz beraber. Brush, fırça, brushes, fırçalar. Watch, watches, box, boxes. İkinci kuralımızda belirtmiş olduğum üzere sonunda S gördüğümüz kelimeler E S takısı alırlar. Üçüncü kuralımız sonu Y ile bitenler. Yani baby. Bunlar E S takısı alırlar. E S takısı alırlar. Aradaki Y kalkar. Babies. City, aradaki Y kalkar. Cities. E S. Y kalkar. E S gelir. Family. Families. Gördüğünüz gibi burada da Y kalkmış. Families olmuş. Evet, bir diğeri sonu F veya F ile bitenler. Yani wolf, wolves, wife, wives, leaf, leaves, knife, knives. Sonu F ile bitmiş. Buradaki F kalkmış. Ves gelmiş. Wolves. Wife. Burada F kalkıyor. Wives oluyor. Leaf yaprak. Leaves oluyor. F kalkıyor. Leaves. Knife sonu yine F ile bitmiş. Knives oluyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Her kelime değişmez. Bazıları sadece S alır notu koymuşuz. Roof, roofs, belief, beliefs. Bunlar istisna olarak F gelse dahi ves gelmiyor. Roofs oluyor. Beliefs oluyor. Herhangi bir değişikliğe uğramıyorlar istisna olarak. Bunlara da dikkat edelim. Biliyorsunuz temel kuralımız neydi? Sonuna S takısı koyarak apple, apples şeklinde bir çoğul kelime yaratmaktı. Bir de irregular dediğimiz, yani düzensiz çoğullar var. Düzensiz çoğulları da hemen birlikte bakalım. Man, men, woman, women, child, children, foot, feet, food, feet, mouse, mice, Person, people. Gördüğünüz gibi irregular yani düzensiz çoğullarda tekildeki kelimeler değişikliğe uğrayarak başka bir hale gelmişler. Bunlara da düzensiz çoğullar diyoruz. Ezberlemeniz lazım. Zaman içerisinde aklınızda kalacaktır. Şimdi sırada hem tekil hem çoğul olan kelimelerimiz var. Bunlar nelermiş beraber bakalım. Sheep, fish, deer, species şeklinde bu kelimeler değişmeden aynı şekilde çoğulda da tekilde de aynı şekilde kalırlar. Bu arada cümle içinde tekil mi çoğul mu oldukları anlaşılacak zaman içerisinde. Şimdi mini bir testimiz var. Doğru çoğulu yazmaya çalışacağız. Şimdi baby ne demiştik? Sonu y gelirse y kalkar, E S gelir demiştik değil mi? Ne olacak? Babies. Bus ne olacak? Buses. Yani buses. Tooth. Diş düzensiz bir kelimeydi. Yani daha doğrusu bu kelimemiz düzensiz olduğu için teeth olarak çoğulda değiştiriyoruz. Car. Car sadece S takısı alır. Cars. Woman. Women şeklinde. Bu da düzensiz bir kelimemizdir. Key. Anahtar. Bunu sonunda Y gelse dahi bu bir istisnadır. Keys. Yani direkt S takısı koyacağız. Wolf. Sonu F ile bitmiş. Ne yapacaktık? Wolves. Person. Kişi. Bunu insanlar yapacağız. Yani artık bu düzensiz bir kelime. Bu da people. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Türkçe'de biz sadece ler lar getirip kolay bir şekilde aslında bir kelimeyi çoğul hale getirebiliyoruz. Fakat İngilizce'de farklı kurallarımız var. Aslında temel kuralımız sadece sonuna bir S takısı getirilmesi. Genel olarak bunlar düzensiz olanları ezberlemeniz gerekecek. Bazı kelimelerimize demiştik. Cümle içinde çoğul mu tekil mi olduğunu anlıyorsunuz. Ne gibi? Sheep gibi, fish gibi. Balık, balığın çoğul hali de, tekil hali de fish'tir. Değişmez. Bol bol tekrar yapmayı unutmayın. Bol bol tekrar yaparsanız bunları unutmazsınız. Cümle içinde de bol bol tekrar yapmanızı öneriyorum. Ne zaman S takısı gelecek, ne zaman V S, ne zaman E S takısı gelecek ya da ne zaman değişecek, ne zaman değişmeyecek. Bunların hepsini zaman içerisinde, cümlelerin içerisinde öğrenmiş olacaksınız. Bol bol tekrar edin lütfen. Rota İngilizce kanalını beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. That's all.